Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda SKULLCANDY Jib True kulaklıklarınızın pil seviyesini iPhone'unuzda nasıl kontrol edeceğinizi göstereceğim. Temelde bunu kontrol etmenin yalnızca bir yolu var. O da bir widget oluşturmaktır. Widget oluşturmak için boş bir alana basılı tutmanız, ardından sol üstteki Editor Plus'a tıklayıp widget ekle demeniz gerekiyor. Şimdi aşağı kaydırın ve piller bölümünü bulup bu satıra tıklayın. Ya da arama özelliğini kullanıp buraya piller yazabilirsiniz. Buraya tıklayın. Ve tam burada üç hazır ayarımız var. Sizin için en uygun olanı seçin ve widget ekleye tıklayın. Ve pil yüzdelerinizi burada istediğiniz zaman kontrol edebilirsiniz. Ancak kulaklıklarınızın açık ve telefonunuza bağlı olduğundan emin olun. Ve evet, burada genel pil yüzdesi gösteriliyor. Sol ve sağ kulaklık için ayrı ayrı değil. Ama bu tek yol, çünkü bu kulaklıkların bir uygulaması da var. Yani pil yüzdesini kontrol etmek için bir uygulama kullanamıyoruz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.